Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı geceler ve beni yeni izleyen kardeşlerime de hayırlı sabahlar dilerim. Yepyeni bir kanal açmış bulunmaktayız arkadaşlar. Herkesin heyecanla merak etmiş olduğu kanalımı sizlerle birlikte herkesin sayesinde açmış oldum. Ben de ikinci bir kanalımı açmış bulunmaktayım arkadaşlar. Artık Kral Makara Eğitim kanalı olarak ikinci bir kanal açtık arkadaşlar. Kanalımızı desteklerseniz beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz. Yorum kısmına yeni kanalımızın linkini tıklayarak bizlere destek olabilirsiniz. Abone olursanız bizi gerçekten mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Kanalımızın içeriği her zamanki gibi askeri bilgilendirme kanalıyla eğitim kanalı arasında değişim olmuş olacak. Bu sayede birçok kardeşlerimizin gerek sözleşmeler, gerek uzman erbaş, gerek bekçi alımı, gerek polis alımı, bunlarla alakalı birçok kardeşlerimizin hedeflerini, hayallerini gerçekleştirmek için elimizden geldiğince yepyeni kanalımızda sizler için mücadele etmiş olacağız arkadaşlar. Yeni kanalımızın ismi Kral Makara Eğitim Kanalı olarak güncellemiş bulunmaktayız. Bağlantı linkinden veya açıklama kısmından yeni kanalımızı sizler de görerek takip ederseniz, abone olursanız bizi gerçekten mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Kanalımızı bugünden itibaren güncellemiş bulunmaktayız. Sizler de desteklerinizi esirgemeden bizlere abone olarak destek sağlarsanız bizi gerçekten mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Haydi sizlerden artık ben destek bekliyorum. Sizler sayesinde tekrardan büyüme gelişme aşamasından geçmiş olacağız arkadaşlar. Kral Makara Eğitim Kanalı olarak herkese merhaba diyoruz. İyi akşamlar, iyi geceler, hayırlı sabahlar. Artık saat üzerinden hangi saat diliminden izliyorsanız.